Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sekiz bit oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. sekiz bit oyununda esrarengiz şeyler buldum. Ee, bir sürü daha farklı şeyler de varmış. Bütün bölümleri yapıp sekiz bit oyununda artık bitireceğiz. Bir dahaki e, sekiz bit videosuna tamı tamına sizlerden şöyle beş like istiyorum. beş like gelirse sekiz bit oyununu bitireceğiz. Bu bölümde sizlere daha güzel şeyler göstereceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sekiz bitin oyununa devam edeceğiz. Geçen bu bölümde kalmıştık ve ne yaptı, ne yapacağımızı bilmemiştik. Ee, bölümü tamamlayamamıştık. Ee, maalesef sol tarafta, en üstte sol tarafta olmamız gerekiyormuş. Oradan Showdown gazına atlamamız gerekiyormuş. Evet. Colt. Evet, bizim hep burada kalmamız gerekiyor. Tabi aşağılarda inebiliriz ama Tara'nın çarşısına geldiğimiz an hep bu yukarı kısımda kalmalıyız. E, videolara like'lar geliyor. Çok teşekkürler. Bu kanalı sizin sayenizde büyütüyoruz. E, Oscar arkadaşımın kanalına da abone olursanız teşekkür ederim. Oskarının kanalınınlinki açıklamalar kısmında var. Oraya tıklayıp Oskarının kanalına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok konuşmadan şimdi e, her şeyi yapalım, bitirelim şu oyunu. Dert olmasın bize artık. Bitirelim bu oyunu da. Hepinizi indirim. Hepiniz gelin. Heh. Bu müzik e, metrobüs şeyinde de vardı. Maplerindeki müzik. Evet, artık roketler inmeye başladı yavaş yavaş. Piu piu, o adam geldi. Roslarımız da var. Hiç daha hasar yemedik. Dediğim gibi hasar yersek var ya, çok üzücü olur ve evet. Yemedim dediğim an hasar yemek çok cidden acı veriyor. Lan öl. Böyle dur, böyle dur, lan dur. Öleceğiz. Sık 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 sık, başka hiçbir şey yapma. Ya bir git piu piu piu. Geçmiş oraya sabahtan beri piu piu yapıyor. Bu sefer yapacağım o videoyu ya. Evet, burada oynamamız gerekiyor. Çünkü birazdan gaz gelecek, gaza atlayacağız. Lan nasıl ölüyoruz? Hayır. Öldük, öldük. Öldük. Bu müzik tanıdık geliyor mu? Her neyse, bir daha deneyelim. Hiç sıkıntı yok. Bu bölümde yapmaya çalışacağım bütün bölümleri. Çünkü izledim, e, diğer bölümler daha farklı, daha güzel bölümler varmış. Mış. İzledim aslında videolarını. Varmış değil, var. Ama benim zorlanacağım bölümler de var. <clears throat> Bize mi geliyor? Evet geldi. Ya dur bir hasar yemeyelim ya. Bekle be. Zaten canımız bitti bitiyor ya. Evet. Ortada niye gidiyor ki şimdi? Ben yukarıdaydım. Yukarıda mıydım, ortada mıydım? Lan ne unutkanım arkadaş ya. Piu piu piu. Bu kim ya? Hiç tanıdık gelmiyor. Böyle bir karakter yok galiba oyunda, değil mi? Showdown gazı geldi. Ya bir gidin ya. Piu piu piu. Bütün gündür can sıkıyorsunuz ya. Başka bir şey değil. Lan bir durun, çok karıştı ortalık. Ne oluyor? Ya bir piu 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 piu. Bırak şunu ya. Lütfen canımız dolsun. Doluyor mu? O ne be oğlum, öyle can mı dolanır ya? Biraz daha çok dolsaydık. Burası daha zor. Diğer bölümde tek de yapmıştık buraları ya. Bize buraya geliyor. Keşke Tara'nın çarşısının müziği çalsaydı burada. Daha mı güzel olurdu? Çünkü çöl ya burası. Metrobüs, Metropolis ne alaka? Metrobüs ne alaka ya? İşte ben de kendi kafama göre ötüyorum. Tavuk gibi. Horoz gibi. Böyle ya, onun zehri buraya gelsin. Showdown zehri de oraya gitsin. De dur, bölüm bitecek. Benim yukarıda oynamam lazım. Atamadın maalesef, maalesef, maalesef. Atamadın. Attın. Helal olsun. Dur, gaz da geliyor. Dur, benim orada olmam lazım. Dur, bu abiyi öldürmemiz mi gerekiyor? Ne yapacağız? Gaza mı at- Ne zaman atlayacağız gaza? Hayır, gaza atlayacağız. Gaza ya. Arkadaş, gaza nasıl atlayamıyoruz? Bir daha deneyeceğim. Gaza atlamamız lazım bizim orada ya. Olmazsa videonun, eğer kazanamazsam videonun sonuna koyarım o bölümü. Çünkü bu bunu yapmamız cidden zor. Neden böyle oluyor ya? Bizim gaza atlamamız gerekiyor oradan. Hep sabit duracağım burada, ne olursa olsun. Dur, böyle olmasın ama. Barley sen ne oldun ya? Oyunda güçsüz. Burada içimizden geçiyor adam.
Bak ortada gitmemesi lazım bunun ya. Ben neredeysem orada gitmesi lazım. Bu sefer yukarıdaydım, unutmadım. Şimdi biz nerede durursak meteor oraya mı yağıyor? Hayır, alakası yok. Sanki P U B G Mobile oynuyoruz bu oğlum. Red Zone gibi. Barley attı, tamam. Aa, buraya da gelmiş gaz. Evet. Şu an kaybetmiş olabiliriz azıcık bir şey. Hep böyle sıkacağım. Bak ortaya geçme güzel kardeşim. Ha, şimdi burada gene ortaya geçersem valla daha hızlı. Oyundaki sekiz sekiz bit gibi acaba sıkabileceğiz mi? Barley gelmezse bir sıkıntı yok. Ama Barley şimdi gelir dememin üstüne. Piu piu. Tara tara tara. Bak şimdi bizim üstümüze atacak. Evet, ezberledim oyunu çünkü. Şimdi bizim üstümüze gelecek o red zone galiba. Ha, gelmedi. Ama birazdan gelir. Sabit durunca sanırsam geliyor ve adamları da çok sık yollama başladın. Yapma bunu. Bunlar Colt galiba ya. Colt bunlar. Piu piu piu. Yukarı yukarı yukarı. Bak şuradan. Aha, atladık. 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 Oh be. Evet, burada çok yüksek şey gaz oranı. Oh be, sonunda. Tamam. Bu ne yapıyor? Aa, sekiz bitin üstüne dondurma attı. Ha, Max. Bu ne oğlum? Ana, öldük mü lan? Ölmedik. Öldük. Game over.
Bunlardan para kazanıyorum. Abi. Ağlama lan. Para kazanıyorum sadece. Orada sekiz bit logosu var. Ona bir, bir işe yaramıyormuş o, tamam. Sakın almayın. Bu ne ya? Dur bak, burada bir yerde öleceğiz diye korkuyorum. Dur, yanlış bastım. Tamam. Hmm, öldüm. Zormuş. Tamam, zormuş. Bu ne? Bu nereden müziği ya? Bu nerenin müziği? Ya of ama. Böyle de olmaz ki. Böyle sıkar sıkar giderim de önüme şeyler çıkıyor işte, lavlar. Lav değil sanırsam o. Ama atlayamadım. Max ne yapıyorsun? Kendine gel Max. Salaklaşma. Aa, Surge'e bak. Ölmedi lan. Surge kaynıyor lan burası. Sen süper kahramansın. Senin bize sıkmaman lazım. Aa, Gale'a bak. <laughs> Öldük. Hmm, niye öldük be? Ne güzel de gidiyorduk halbuki. Lan Max ne oluyor oğlum, sen süper kahramansın. Bize niye saldırıyorsun? Müzik güzelmiş ha. Vuramadık. Evet, bir oraya atlayamadım. Tamam, atlayamadım orayı da. Zaten bu oyun prolog ister. Evet arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi Oskarının kanalına da abone olmayı unutmayın. Oskarının kanalının açık, e, linki açıklamalar kısmında var. Ve bu oyunun da açık, e, linki açıklamalar kısmında var. Tıklayıp siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Videomun sağında ve solunda çıkan videoları tıklayarak da bir önceki Brawl Stars ve başka oyun videolarını da izleyebilirsiniz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.